Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Yepyeni ve bugün sizlerle seri dört
Mini Star.
Mini Score Star seri dörtteyiz.
Arkadaşlar, abim kanalında yeni bir takıma Ankara Gücü'ye transfer olduk. Çok güzel değil mi? İngiltere'den teklif geldi, Ankara Gücü'ne gittik. Çok güzel değil mi?
Neden?
Vallahi Umut dedi bana.
Para da kimde daha çoktu?
Bu daha fazla veriyordu. Ya!
<laughs>
Umut!
Ya Umut ya!
Mal zaten oraya gitmeyecek miydi?
Umut ya!
Hani buradan golcümüz yok mu?
Bak. Of atar he.
Al sana gol.
Ali garip garip sesler çıkarıp durma.
Al sen konuşsana, sen konuş.
Arkadaşlar Halef oynuyor şu an.
Hep ben oynayacağım da.
Hayır.
Evet.
Vur Halef'e.
Vur vur. Ali buradan gol atarsın.
Bir plase.
Atamazsan eziksin.
Aa, bana
Hadi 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 hadi. Aa ne kaleciymiş be. Arkadaşlar en büyük Fenerbahçe.
en büyük fena.
Şampiyon Fenerbahçe. Bu sene şampiyon Fenerbahçe arkadaşlar.
Hadi bir daha rol.
Ya
Arkadaşlar
aşkın sen de. Arkadaşlar zaten videolarımdan benim Fenerli olduğumu görürsünüz.
ben görmedim.
Evet Halef.
Ben ne görüyorum?
<laughs> Ama oha Halil Efe.
Ya!
Lan lan bağırma.
Aa!
Arkadaşlar vur bana Halife.
Cihanet. Cinayet. Aa! Ben birinci miyim?
Arkadaşlar bir tane gol var.
Ha.
Halef ateş yanıyor şu an Halef.
Yapma yapma Umut.
Halef ateş yanıyor.
Umut yapmasın.
Ateş ne?
Umut yapmasın.
Ateş ne oluyor?
Umut yapma.
İki katı veriyor paranın.
Umut yapmasın.
Gol attığımızda.
Umut yapmasın. Umut yapmasın. Ya Umut yapmasın.
Lan ben ne yapıyor?
Aha.
Ha çek elini.
Çek elini lan.
Ya çık şu elini çeksen Halife. Sen bu elini oynamıyorsun ki. Ne boş konuşuyorsun.
Aha vur Halef'e.
Alev olmayacak.
Senin var ya sesini.
Vurmazsa bilmiyorum Halef'e ya.
Birisi ne yapsaydın çekip çekip
Ya Umut.
Bir Halef buradan şey.
derinlere dalsaydın eski senin
Trivela.
Ne sıra burası?
rakat paket et kimini bir dolu evinin
Efendim. Bir dakika.
Devam ediyor. Birazdan devam ediyor.
Devam ediyoruz.
Vallahi.
Gerizekalı.
Senin yüzünden beşinci.
Aa gitti gitti düştü gerizekalı.
Dördüncü dakika. Dört, tam dört oldu mu bitireceğiz arkadaşlar.
Tam altı oldu mu bitireceğiz.
Tam dört.
Altı.
Altı oldum bitirdim.
Çok çok.
Bekle sen.
Ne çok oldu.
Sen ben dedim böyle vur diye.
Hadi sen çok bastın ya.
Ya baştan çekeceğim.
Kilodunu eskimiş senelere
Baştan çekeceğim. Senelere
<laughs>
ya.
yan.
Ya.
Ya Ali salak mısın? YouTube'a şey niye seviyorsun?
YouTube'da kilot diyor ya.
Bir şey olmaz ki.
Koş aslanım. Ama kusum.
Nasardın çekip çekip derinlere
<laughs> Vuramadım.
Sakatlanma.
dalsardın eski senelere yan derinden ara paket at kimine bir dal.
Arkadaşlar abim YouTube'da anlamadığı için ben oynuyorum.
Ya Halleme gördük gördük.
Evet.
İki tane kanalın gitti, telefonun gitti.
Değil mi Umut? Değil mi Umut? Değil mi?
Arkadaşlar Halefe'nin telefonu bozulduğu için YouTube kanalını kapattı.
Ha onu daha da artık ya.
Şimdi Ali babanın telefonundan oynuyor. <laughs> Onun da bozuldu. Boş konuşuyor arkadaşlar Ali işte.
Yo benim kanalım iki tane ki.
Ali YouTube'u bilmiyor arkadaşlar. Ali biliyor.
Ama oha.
Valla bak buraya yaptım.
Yanıyor, şanslı oyunu kaybedersiniz.
Yani.
Arkadaşlar görüşürüz man.